on yedinci yüzyılın şairlerinden Cevri Çelebi su taşıtlarından çok ama çok korkardı. Asla bir kayığa, bir gemiye, bir vapura binmezdi. Onu bindirmek mümkün değildi. Ve o yıllarda Tarihi Yarımada'da, yani Sultanahmet, Fatih o bölgede Galata'ya bağlantı kuracak köprü yoktu. Haliç'in üstünde köprü yoktu. Ve Cevri Çelebi Eminönü'nden kalkıyordu at sırtında. Eyüp'e gidiyordu. Oradan Kağıthane'ye, Haliç'in karşı kıyısından Hasköy'den Karaköy'e geliyordu. <laughs> O kadar korkuyordu ki Cevri Çelebi, Haliç'te köprünün olmadığı o yıllarda bütün Haliç'in kıyısını at sırtında dolaşıyordu. Ama Haliç'i karşıdan karşıya geçme konusunda son derece ilginç bir öykü vardır. Bu öykünün kahramanı Şahin Bey. Cambaz Şahin. dördüncü Murat döneminde Cambaz Şahin Haliç'te yedi tane yelkenli gemiyi yan yana getirtir. Direkler arasına ip bağlar ve Haliç'i bir yakadan öteki yakaya o gemi direklerine bağlı ipin üstünden yürüyerek geçer. Kimi anımsadınız? Evet, Jules Verne'in ünlü Kereban Ağa romanı. Hani Jules Verne Kereban Ağa romanında İstanbul Boğazı'nı bir cambazın ip üstünde yürüttüğü el arabasının içinde geçirtiyor ya Kereban Ağa'yı. Ondan çok çok eski tarihlerde bir cambazımız Şahin Bey, Cambaz Şahin, Haliç'i gemi direklerine bağladığı ipin üstünde yürüyerek geçmiş. İstanbul cambazların tarihidir. Ve en önemli konu cambazlar arasında dikili taşa tırmanmaktı. Dikili taşa kim tırmanacak? Çok önemliydi. Dikili taş biliyorsunuz Mısır'dan getirtildi. Doğu Roma döneminde İstanbul'u süslemek için Hipodrom'a konuldu. Obelisk. Üstünde hieroglif var, Mısır yazısı. İşte o yazıya çıplak el çıplak ayak. Hiçbir ip, çengel, kanca kullanmadan çıplak el çıplak ayakla e, tırmanmak cambazların en üst noktasıydı. Yani bunu başaran en iyi cambazdı. Bu yüzden İstanbul cambazları dikili taşa çok başka bir gözle bakardı. Üçüncü Murat döneminde dikili taşa çıplak el ve ayakla tırmanmayı deneyen bir cambaz düşüyor.
Hemen ardından ikinci bir cambaz tırmanmayı deniyor. O da düşünce üçüncü Murat dikili taşa cambazların tırmanmasını yasaklıyor. Tırmanamazsınız. Bunu başaramıyor cambazlar çünkü. Dikili taşın üstünde ne vardı? Hı? Yazı. Ee, kolay mı öyle yazıya tırmanmak? Yazıya tırmanmak edebiyatçıların, şairlerin, öykücülerin, romancıların işidir. Bırakın da onu biz yapalım. İkinci Mahmut döneminde yine İstanbul'da en çok söz edilen Ahmet Ağa vardı. Cambaz Ahmet Ağa. Ahmet Ağa ip üstünde bir cambaz kurban kesiyor. Kesmekle kalmıyor. Postunu yüzüyor. Hadi onu da bir kenara bırak. Ahmet Ağa ip üstünde kurbanı kesti, derisini yüzdü, mangalı koyuyor, eti pişirip yiyor. Evet. Bu denli ustaydı İstanbul cambazları. Hani derler ya, bir ipte iki cambaz oynamaz. Oynar efendim, kim demiş? İki cambaz karşılıklı geliyor. Ellerinde sandalyeleri, sandalyeleri ip üstüne koyuyor. Ortada bir masa ve satranç oynuyorlardı. Bırakın ip üstünde oynamayı, ip üstünde eski İstanbul cambazları satranç oynardı. Ve Ramazan gecelerinin, Ramazan'ın en önemli beklenen insanları cambazlardı. Hele ki Ramazan bitimine doğru, Ramazan bayramında cambazhaneler açılırdı. Onların en ünlüleri Rıfat Telgezer'di. Ne güzel değil mi? Rıfat Telgezer. Soyadının güzeline bak. Telgezer. Bir cambaz yakışacak Türkçedeki en güzel soyadı. Telgezer. Rıfat Bey çok ünlü bir cambazdı. Ve onun girişini eğlence dünyası yazdığı bin yedi yüz elli kişilik bir çadırı vardı. Çadırını Bakırköy'de kurardı. Sonra Kurtuluş'ta, Heybeliada'da. Çok ünlü bir cambazdı Rıfat Telgezer. Sadri Alışık ustamızın bir filmi Turist Ömer Boğa Güreşçisi. Orada Turist Ömer Sadri Alışık boğa güreşinin yapıldığı bir arenaya gel- gelir ve der ki ooo ne kadar büyük, bizim Rıfat Telgezer'in cambazhanesinden bile daha büyük. Ve Ramazanlarda Rıfat Telgezer'in o cambazhanesinde ünlü meddahımız, tülat oyuncumuz Dümbüllü İsmail oyunlar oynardı. Hamiyet Yüceses şarkılar söylerdi. Ama sonradan cambazlar da dönemini kapatınca ne yazık ki Rıfat Telgezer sembolik olarak bir makasla hüzünlü bir şekilde o cambazlarının kumaşını kesiyor ve bu işi bırakıyor. Sadri Alışık'ın bir cambazın hayatını canlandırdığı film vardır. Soytarı filmiydi. bin dokuz yüz altmış beş yılında çekildi. O filmde Sadri Alışık çocuğuyla birlikte yaşayan bir cambazın hayatını canlandırır.
Cambazlardan söz ettik. Eski bir gösteri e, oyunundan ve Sadi Alışık'a geldik. Boşuna değildir. Çünkü Sadi Alışık ustamız çok değerli bir oyuncu, aynı zamanda şair idi. Neden Mahya Işıkları'nda cambazlardan söz ettiğimiz bu bölümü Sadi Alışık'la sonlandırıyoruz? Çünkü Sadi Alışık ustamız bir şiirinde şu dizeyi yazmıştır. Gözlerime mahya taktım, cami gibiyim. Şiirde mahyadan söz eden ender şairlerden biri de Sadi Alışık'tır. Geldik bir Mahya Işıkları'nın daha sonuna. Yarın yeniden yeni bir öyküde birlikte olalım. Sürçülisan ettiysem affola.